Türkiye Futbol Federasyonu tarafından Süper Lig için son toplantı yarın yapılacak demiştik. Detayları haberimizde paylaşmıştık. Şimdi Fotomaç Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni Zeki Uzundurukan'la değerlendirmesini yapacağız. Zeki Uzundurukan, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Yarın aslında çok önemli detaylar açıklanacak belki de. Küme düşme hattıyla ilgili bir karar verecek belki de federasyon. Ama yarın belki fikstürle ilgili de netlik kazanmış olacak Süper Lig, nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi öncelikle biliyorsunuz düşme hattının son 7 sırasındaki takımın kulüp başkanları düşme kaldırılsın diye bir öneride bulundu Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın Nihat Özdemir'e. Sayın Nihat Özdemir de yönetim kurulu olarak bu öneriyi değerlendireceğiz dedi. Sayın Nihat Özdemir'in şöyle bir aslında hoşgörülü tarafı var. Kendisine gelen talebe, isteklere, dileklere hiçbir zaman hayır demiyor. Değerlendirdikten sonra olumlu ya da olumsuz geri dönüşlerde bulunuyor. Değerlendireceğiz algısı pek çokları tarafından acaba bu sezon ligde küme düşme kaldırılacak mı sorusunu akıllara getirilirdi. Ama şunu ben bir defa ifade edeyim. Ligler statüsüne göre sezon başı liglerin kuralı açıklanır. UEFA'ya yazılı olarak bildirilir. Bizim ligimiz şu kurallara göre oynanacak diye.
Evet.
Pandemi sürecinin olması bu kuralları değiştirtmez. Yani ligler statüsüne göre lig oynanırken küme düşme kaldırılamaz. Ki biz kalan 8 haftayı niye oynatıyoruz? Şampiyon belli olsun, Avrupa giden takımlar belli olsun, lig tamamlansın diye. Şampiyon olan, Avrupa'ya gidecek olan takımlara, dereceye giren takımları ödüllendiriyorsak, başarısız olan takımları da cezalandırmak babında küme düşürüyoruz. Alttan gelen 3 takım daha oluyor. Onları da ödüllendirmiş oluyoruz. Bu UEFA'ya bağlı 54 ülke federasyonunda da tüm liglerde bu şekilde bir süreç devam ediyor. Yani şunu söyleyemez yarın Sayın Nihat Özdemir. Evet, biz yönetim kurulu olarak değerlendirdik. Bu sezon küme düşmeyi kaldırıyoruz. Eğer böyle bir şey derse ki ben buna %0 diyorum, %99 demiyorum, %0 ihtimal bunu %0 ihtimal üzerine diyelim ki Sayın Nihat Özdemir ben küme düşmeyi kaldırdım dedi.
Evet.
O zaman şunu söyleyeyim. Kalan 8 düşme hattındaki 7 takım kalan 8 haftada maç başına para ödediği önemli futbolcuları sahaya sürmez, genç oyuncularla sahaya çıkar, hatır şikeleri, şaibeler, hatta şikeye varan söylentiler alır başını gider.
Tabii.
Öyle ki şampiyonluk yarışının içindeki bir takımın, kalan 8 maçının 5'i düşme hattındaki takımlarla, yani düşme kaldırılsın diyen o 7 takımla kalan 5 maçı.
Düşme kaldırılırsa o şampiyonluk yarışı içindeki takım 5 maçına otomatikman daha oynanmadan 3'er puan yazabilir. Yani bu ligin adaletini, fikstür adaletini tamamen ortadan kaldırdı. O yüzden bu konuyu ciddiye alıp tartışmaya bile şu anda gerek duymuyorum. Yarın Nihat Özdemir şunu söyleyecektir. Yönetim kurulu olarak değerlendirmeye aldık ama bu sezon küme düşme olacak diyecektir.
Uygun bulmadık.
Bunun dışında geçen hafta Kulüpler Birliği ile Sayın Futbol Federasyonu Başkanı Nihat Özdemir ve Yönetim Kurulu'nda yapılan toplantıda değişik tartışmalar da gündeme gelmiş. Bunlardan biri biliyorsunuz pek çok gazetede de çıktı. Bizler de yayınladık. Avrupa'ya giden, Şampiyonlar Ligi'ne giden takımın alacağı yaklaşık 25-30 milyon euro para bütün takımlara bölüştürülsün.
Evet.
Buna şiddetle şampiyonluğa oynayan, şampiyonluk yarışının içinde olan takımlar karşı çıkmışlar. Konu kapanmış. Onun dışında biliyorsun yayıncı kuruluş Mart ayında 2 hafta lig oynanmasına rağmen ödeme yapmadı. Sayın Nihat Özdemir de kulüplere bunu şöyle izah etti. Ligin başında yayıncı kuruluş %25 oranında bir avans verdi sizlere. Bu Mart ayındaki 2 haftalık alamadığınız ücreti bu avansa sayın. Yani yayıncı kuruluş Mart ayında kulüplere ödeme yapmayacak o oynanan 2 hafta için ama kalan 8 haftada ligler oynanırsa ödemeler yapılacak. Bunun dışında sezon bittikten sonra yayıncı kuruluşla Futbol Federasyonu Başkanı tekrar masaya oturacak. Önümüzdeki yıl 2020-2021 yılı için naklen yayın gelirleriyle ilgili olarak bir pazarlık yapılacak. Kulüpler Birliği toplantısında özellikle şampiyonluğu oynayan takımların kulüp başkanları aramızda bir heyet seçelim. Bu pazarlığa, yani beIN Sports yetkilileriyle Futbol Federasyonu yetkilileri arasında olacak pazarlığa bizden seçeceğimiz belirli bir kulüp başkanları da katılsın. Pazarlıklarda kulüp başkanları da olsun önerisini getirmiş. Bu öneri de şu anda tartışılıyor. Bu konuda ne çıkar bilmiyorum ama Sayın Nihat Özdemir'in ki yarınki toplantının başlıklarından biri şu olacak. 12 Haziran'da lig başlayacak ve liglerde işte Türkiye Futbol Federasyonu Sağlık Kurulu Başkanı Profesör Ömer Taşer'in kulüp başkanları, bütün Süper Lig kulüplerinin kulüp doktorlarıyla, sağlık heyetleriyle yaptığı toplantının detaylarıyla ilgili bilgiler verecek. Yani maçlarda pandemiyle ilgili, sterilizasyonla ilgili, Mesafelerle ilgili, yani virüs bulaşmaması için neler gerektiğiyle ilgili tüm bilgiler verilecek. Kulüplere yazılı olarak da bu aktarılacak. Sayın Nihat Özdemir bunun başlıklarını da bildirecek, futbolculara da anlatılacak. Yanılmıyorsam maçlarda 300'ün dışına çıkılmayacak. Yani statta iki takımın futbolcuları, teknik heyet, sağlık heyetleri, federasyon yetkilileri, hakem triyoları ve basın mensupları, ambulanslar vesaire hepsinin toplamı 300 kişiyi geçmeyecek.
Evet.
Bunlar da tek tek taramalardan geçerek stada alınacak. Dediğim gibi otokontrol yapılacak. Onun dışında Sayın Nihat Özdemir şunu da bildirecek. Hakemler önümüzde pazartesi gününden itibaren Riva'da kampa alınacak ve sadece maçlar için Riva dışına çıkılacak. Lig bitene kadar Riva'da kalacak hakem heyetleri de. Futbolcular da maçlardan sonra tesislerde kalacaklar, evlerine gitmeyecekler. Belirli bir kulüp çalışanları da yine tesislerde kalacak. Yani tam anlamıyla bir sterilizasyon olacak.
Evet.
Virüs bulaşmaması için Almanya'da olduğu gibi ve şimdiden ben 12 Haziran'da ligin başlayacağını müjdeliyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ediyoruz Zeki Uzundurukan kıymetli değerlendirmeleriniz için. Ağzınıza sağlık. Efendim biz bu bağlantımızla birlikte spor gündemini noktalıyoruz ama siz A Spor ekranlarından ayrılmayın. Sizleri 2013 yılına götüreceğiz. Şampiyonlar Ligi 3. ön eleme turu maçında Fenerbahçe Salzburg'la karşı karşıya gelmişti. O maçla sizleri baş başa bırakıyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın, sağlıkla kalın.